Merhabalar, bu videoda Tillya Tepe Hazinesi'nin arka planına ve hazinenin başından geçenlere göz atacağız. Geçen bölüm hatırlarsanız hazinenin 1978 yılında Viktor Sarianidi'nin başkanlığında yürütülen bir kazı sırasında bulunduğunu anlatmıştım. O yıl bulunan 20 binden fazla altın ve gümüş obje Kabil'deki müzeye teslim ediliyor ve kazı çalışmalarına devam ediliyor. Kazının yapıldığı 1978 yılı Afganistan için oldukça zor bir yıl. Çünkü 1978 yılında Afganistan'da bir darbe yaşanıyor ve yeni gelen hükümet Sovyet yanlısı bir tutum takınıyor. Politikalarını Sovyetler Birliği'ne yönelik belirliyor. İşte bu politikalara ve yeni gelen hükümete tepki olarak da ülkenin bazı noktalarında isyanlar, bazı noktalarındaysa silahlı direnişler ortaya çıkıyor. Bu silahlı direniş grupları kendilerine mücahitler diyorlar ve Afgan hükümetiyle silahlı bir mücadeleye girişiyorlar. Olayların içinden çıkamayan Afgan hükümeti de 1979 yılında Sovyetler Birliği'ni, daha doğrusu Sovyetler Birliği'nin ordusunu, Sovyet ordusunu ülkeye davet ediyor. Yani Afganistan'a davet ediyor ve 1979 yılına geldiğimizde Sovyet-Afgan Savaşı resmen başlıyor. Bir yanda Sovyetler Birliği ordusu, bir yanda başta Amerika, Hindistan, Çin ve Avrupa ülkelerinden maddi destek alan mücahitler var. İşte bu güç savaşı sırasında olan maalesef gene halka olmuş, filler tepişirken çimenler ezilmiş ve günümüz Afganistan'ın temelleri ta o zaman atılmış. Bu savaş 1989 yılına kadar sürüyor. Fakat o 10 yıllık sürede, yani 1979'dan 1989'a kadar geçen 10 yıllık sürede ülkede tam anlamıyla bir kaos var. Düzen tam anlamıyla sağlanamıyor. İşte bölgeler sürekli olarak el değiştiriyorlar. İnsanların can güvenliği söz konusu bile değil. İnsanların can güvenliğinin söz konusu olmadığı yerde haliyle tarihi eserlerin güvenliği de sağlanamıyor. Bu dünyanın pek çok yerinde aslına bakarsanız böyle. Yani bir ülkede düzen bozulduğu anda bu Afganistan'da gördüğümüz gibi bir savaş olabilir ya da ekonomik nedenlerden dolayı da olabilir. Düzen bozulduğu anda mesela Irak'ta da bunu gördük, Mısır'daki darbede de bunu gördük. Yani biraz konudan konuya atlıyorum ama ne oldu be? <laughs> Darbeden bahsederken aşağıda bir şeyler oldu. Ne diyorduk? Afganistan'daki savaş olabilir. Mısır'daki darbede bunu gördük mesela, örnek veriyordum. Bağdat buna benzer. Gene IŞİD'in ortaya çıkışı, bu Palmira'daki yaptıkları, yani bir devlet düzeninin olmayışı, tarihi eserlerin belirli grupların eline, insafına kalmasından bahsediyordum. İşte bu gibi durumlarda her zaman için ilk yağmalanan şey maalesef tarihi eserler oluyor. İnsanların aklına ilk yağmalanacak şey olarak tarihi eserler, müzeler geliyor. Bunun da sebebi kısa yoldan zenginleşmeye çalışmaları. Fark ettiyseniz son yıllarda defineci yakalandı, kaçak kazı yapıldı, dinamit patlatıldı ya da bilmem neredeki anıt ya da tarihi eser tahrip edildi gibi haberleri çok sık görmeye, duymaya başladık.
Bunlar eskiden de vardı ama son yıllarda özellikle bu haberlerin önümüze düşme sıklığı arttı. Özellikle de Twitter'da, internet sitelerinde hemen hemen her gün bu haberleri okumaya başladık. Bunun nedeni de aslında düzenin bozulmasıyla alakalı. Yani nasıl biraz önce Mısır, Afganistan ya da Irak örneklerini verdim. Ülkemizdeki de bu durumu tetikleyen şey ekonominin aslında günden güne gerilemeye başlaması. Ülkemizde paramızın alım gücü düştükçe, işsizlik arttıkça, ekonomik durum bozuldukça, refah seviyesi düştükçe maalesef bu gibi haberlerin daha da artmaya başladığını göreceğiz. Yani bir noktada düzen bozulduğu anda, bunu demin saydım, işte savaş olabilir, ekonomik olabilir, siyasal olabilir. İlk yağmalanan şeyler tarihi eserler oluyor. Bunun pek çok örneği var. Ülkemizde bu durum mesela ekonomik şartlar tetiklerken Afganistan'da da savaş tetiklemiş. İlk bu Rus müdahalesinden sonra ta Amerikan müdahalesi, hatta Amerikan müdahalesinden sonrası da dahil olmak üzere, yani bu kaos ortamında tarihi eserler sürekli olarak Afganistan'da yağmalanmış. Öyle ki artık yani insanlar müzeleri bile yağmalamaya başlamışlar. Çünkü denetim yok, koruma yok vesaire yok. İşte bunu gören Muhammed Necibullah 1988 yılında, ki burada kendisini görüyoruz, bir karar alıyor ve bu kararını birkaç kişiye bildiriyor. Bu birkaç kişi gerçekten <laughs> birkaç kişi, çok küçük bir grup. Muhammed Necibullah bunlarla özel olarak görüşüyor. Bunlar arkeologlardan oluşuyor. Bu kişiler bir gece yarısı gidiyorlar müzeye ve Tillya Tepe hazinesini kimsenin bilmediği bir yere götürüyorlar. Aslında hazineyi saklıyorlar başına bir iş gelmesin diye. O tarihte hazinenin nerede olduğunu, nereye götürüldüğünü Muhammed Necibullah bile bilmiyor. Ve bu kişiler hazineyi sakladıktan sonra birbirlerine de bir söz veriyorlar. Düzen sağlanana, işte barış tesis edilene kadar da hazine hakkında birbirleriyle bile konuşmamak üzere birbirlerine yemin ediyorlar, söz veriyorlar. Bu olay 1988 yılında oluyor ve bir yıl sonrasında, yani 1989 yılında Sovyet ordusu Afganistan'dan çekiliyor. Bu çekilme çok daha büyük bir kaosu başlatıyor. 90'lı yıllar ve Afganistan dediğimizde bu iki kelimenin yanına bir şey daha koymamız lazım. Nedir o? Taliban. Pakistan'daki medreselerde eğitim gören ve Peştun mültecilerinin temelini oluşturduğu Taliban 1996 yılına gelindiğinde Kabil dahil olmak üzere Afganistan'ın büyük kısmını ele geçiriyor. Taliban dönemini anlatmaya gerek yok. Yani YouTube politikalarını ihlal edecek kadar çok şiddet barındıran görseller internette mevcut. Yani hepimiz az çok aslında Taliban'ı biliyoruz. Kapatılan okullar, verilen cezalar, koyulan yasaklar falan derken yani korkunç şeyler yapmışlar. Benim açımdan bakarsak da yeryüzündeki cehennemi insanlara yaşatmışlar.
Taliban Afganistan'ı bir günde ele geçirmiyor. Bu yıllara yayılan bir süreç ve bu yıllar içinde çatışmalar zaman zaman o kadar şiddetlenmiş ki bakın Kabil'de bulunan Darül Aman Sarayı ne hale gelmiş. Roket yemiş, havan topu düşmüş, top atılmış, duvarları mermilerle delik deşik edilmiş. Yani mahvolmuş saray bu çatışmalar sırasında ve bu sarayın bahçesinde bulunan Ulusal Müze'de, yani Afganistan Müzesi'de, yani Tillya Tepe Hazinesi'nin saklandığı müzede haliyle bu çatışmalardan nasibini almış. Bu fotoğrafta müzenin bugünkü halini görüyoruz. Bu fotoğrafta ise müzenin savaş dönemindeki halini görüyoruz. Yani bu müzede zaten eserlerin güvenli durmasını bir yana koyun, sağlam bile kalmış olması mucize. Koleksiyon olarak sahip olduğu eserler açısından çok zengin bir müzeymiş ve maalesef bu savaşlar boyunca müze envanterinin %70'ini kaybetmiş. Yani bu envanter içinde sadece Tillya Tepe Hazinesi benzeri altın objeler olduğunu düşünmeyin. Mesela el yazması Kur'an-ı Kerimler de buna dahil. İran halıları var mesela, çok güzel dokuma halılar var. İpek objeler var. Gene ülkenin Budist geçmişi var. Bu Budist geçmişinden kalma el yazması eserler var. Buda heykelleri var. İşte minik fil dişinden, gümüşten, altından objeler var. Yani muhteşem şeyler varmış fotoğraflarına bakınca ama maalesef çatışmalar sırasında %70'i kaybolmuş. Müze o kadar yalnız bırakılmış ve kaderine terk edilmiş ki bahçesinde duran vakti zamanında Afgan kralının kullandığı mesela bakın bu fayton ne halde duruyor. Yani çok çok uzun yıllar boyunca herhangi bir işlemden, bir korumadan geçmemiş bu fayton bahçeye konmuş. Büyük ihtimal savaş dönemi boyunca da orada durmuş. Yani tavanı çökmüş, çok bakımsız bir halde. Gene benzer şekilde bakın bu tren gene kral döneminden kalma. Onun da artık hurdaya çıktığını söyleyebiliriz. Sonraki dönemlerden devlet başkanlarından, bakanlardan kalan mesela araçlar burada sergileniyor. Bakın araçlar da ne kadar bakımsızlar ve aynı zamanda çatışmaların şiddetini de bakın araçlar üzerinde görebiliyoruz. Yani sırf müze değil, müzenin eserleri de en az müze kadar hırpalanmışlar ve maalesef de dediğim gibi çok büyük kısmı bu eserlerin çalınmış. Altın objelerin satıldığı, yurt dışına kaçırıldığı, koleksiyonculara satıldığı düşünülüyor ya da eritilerek tekrar altın kalıplar halinde döküldüğü ve silah alımında kullanıldığı düşünülüyor. Gene benzer şekilde kaybolan Buda heykelleri var. Bunların da özellikle Asya pazarında çok yüksek fiyatlara satıldığı bazı kaynaklarca söyleniyor, iddia ediliyor diyelim en azından. İşte İran halıları var, biraz önce örneğini verdim. Bunlar kayıp. Yani çok büyük bir yağma orada yapılmış ve müze talan edilmiş. Satılan eserlerin yanı sıra bir de parçalanan eserler var Taliban militanları tarafından.
Pek çok eser mesela kırılmış, un ufak hale getirilmiş, balyozlarla parçalanmış halde bulunmuş. Buna şaşırmam açıkçası. Hatırlarsanız 2001 yılında birisi 55 metre boyunda, birisi 38 metre boyunda iki tane Buda heykeli gene Afganistan'da Taliban tarafından, Taliban militanları tarafından havaya uçurulmuştu. Bunu da marifetmiş gibi hatta videoya çekip yayınlamışlardı. Bakın burada 55 metrelik heykelin patlamadan önceki halini görüyoruz. Yan taraftaysa patlamadan sonra geriye kalan devasa kocaman nişi görüyoruz. Bakın bu fotoğrafta da insanlar ne kadar küçük kalmışlar yanında. Gerçekten müthiş büyük bir heykelmiş. Devasa bir Buda heykeli, hatta o zamanlar galiba dünyanın en büyük Buda heykeli diye ben haberlerde geçtiğini hatırlıyorum ama emin değilim. Yani geri kalana baktığımız zaman gerçekten çok yazık. Yani bu heykeller patlatıldı diye, yok edildi diye, yeryüzünden silindi diye, yani insanlar toplu halde Budizmi mi terk etti? Ne oldular yani? Herkes size mi döndü, yöneldi? Çok yazık yani, diyecek kelime bulamıyorum. Kaybolan bir insanlık mirası var. Ve bunu da kendi şovlarına alet etmiş olmaları beni gerçekten çok üzüyor ama kime laf anlatıyoruz? Yani çok da maalesef laf anlayacak tipler değiller. İşte Afganistan'da bunlar yaşanırken yani bir yandan çatışmalar devam ediyor, bir yanda Taliban gerçeği var, bir yanda tarihi eserler talan ediliyor, satılıyor, işte şov malzemesi yapılıyor derken geliyoruz 11 Eylül 2001'e. Ben o günü çok net hatırlıyorum. Dershanedeydim. Dershaneden eve gelmiştim ve birkaç tane zaten televizyon vardı, kanal vardı daha doğrusu o zaman. Kanallarda iki tane kule vardı. New York'taki kuleler, Dünya Ticaret Merkezi kuleleri ve o kulelere çarpan uçak görüntüleri vardı. Tabii o zamanlar daha küçüktüm ve olayın ciddiyetini anlamamıştım. Bence kimse de anlamamıştı ama o günden sonra dünyada pek çok şey değişti. Zaten bu olaydan sonra da Amerika Afganistan'a aynı yıl içinde, yani 2001 yılında müdahale etti. Hava kontrolünü elinde tutan Amerika Kasım 2001'de başkent Kabil'e giriyor ve Taliban'ı da aslında bir bakıma geriletiyor. Yeni bir hükümet kuruluyor. Bu dönem içinde işte gene ülkenin çeşitli yerlerinde çatışmalar devam ediyor ve derken geliyoruz 2003 yılına. 2003 yılında Afganistan hükümeti bir açıklama yapıyor ve diyor ki bu açıklamada yıllardır kayıp olan Tillya Tepe hazinesini Afganistan Devlet Bankası'nın gizli kasalarından birisinin içinde bulduk. Hazine 1988 yılında Afganistan Devlet Bankası'nın yer altındaki gizli kasa odalarından birisinin içine saklanmış. Aslında Afgan hükümetinin bulduğu şey hazine değil, hazinenin yeri. Hazinenin yerini aslında Taliban militanları da bulmuşlar. Tabii içinde hazine olduğunu bilmiyorlar. Pek çok böyle kasa odaları var. Kimisi gizli yerlerde duvarlarla gizlenmiş falan. Bunu da bulmuşlar aslında ama hazinenin kapısını çok kalın bir kasa kapısı var. O kapıyı patlatıp içeri girmeye ne diyeyim göze alamamışlar. Çünkü O patlama çok daha büyük yıkımlara neden olabilirmiş. Diğer kasaları da kaybedebilirlermiş. Kasa odalarını da kaybedebilirlermiş. O yüzden bu riski almamışlar. Daha böyle klasik <laughs> yöntemlerle kasayı açmaya çalışmışlar. Vakit kaybetmişler aslında. Ama dediğim gibi 2001 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahalesiyle başkenti terk edince Taliban militanları ve yeni bir hükümet kurulunca haliyle Devlet Bankası'nın kasaları da yeni hükümete devredilmiş. İşte bu yeni hükümet bir duyuru yapıyorlar. Biz hazinenin yerini tespit ettik ama bu kapıyı açamıyoruz diye. O zaman da ortaya bu hazineyi 1988 yılında saklayan yeminli kişiler ortaya çıkıyorlar. Anahtarlarını getiriyorlar. Çünkü birçok anahtarla aynı anda açılması lazım kasanın, o şekilde saklanmış. Kasa açılıyor. Bu sefer de karşılarına böyle minik minik bir sürü kasa çıkıyor. Yani bir kasa odası var, girişi kapalı. O kasa odasının içinde de bu hepimizin işte bankalarda gördüğü ya da kuyumcularda gördüğü o minik kasalardan var. İşte bu kasaları da açamıyorlar. Burada bakın o kasaların açılma anını görüyoruz. Bakın burada Victor Sarianidi de var. Oldukça ilginç bir fotoğraf bence. Onu da çağırmışlar çünkü National Geographic'i de çağırıyor Afganistan hükümeti, çünkü şöyle bir kaygıları da var onların. Yani ileride kimse demesin ki siz bu hazineyi çaldınız, ettiniz, kafanıza göre açtınız diye. O yüzden yabancı şahitler de çağrılıyor. Bu aslında genel geçer bir kural. Dışarıdan da bir şahit buluyorsunuz kendinize. O yüzden de Victor Sarianidi gibi bu hazineyi kazan ve hakkında kitap yazan, belki de dünyada bu hazineyi en iyi bilen kişi davet edilmiş çok haklı bir şekilde ve benzer şekilde de nesneler belgelensin diye National Geographic çağrılmış ki bu dediğim gibi bu fotoğrafları da onlar çekmiş. Bakın burada da hazine kasalarının anahtarı olmadığı için çeşitli yollarla açılıyor kasalar. Kasa açıldıktan sonra nesnelerin elden ele dolaştığı anı görüyoruz. Herkes bir kere de olsun herhalde dokunmak istemiş. Tüm bu nesneler çıkartılırken, objeler çıkartılırken National Geographic ekibi 22 binden fazla fotoğraf çekiyor. Yani hazine neredeyse tamamen Victor Sarianidi'nin Tillya Tepe höyüğünden çıkardığı kadar sağlam halde, tek parça halde kasalara yerleştirilmiş ve yaklaşık 15 yıl boyunca hiç kimse tarafından dokunulmamış. Çok başarılı bir gece operasyonuyla hazine Taliban'dan kurtarılmış. 2003 yılında gün yüzüne çıkan hazine bugün Kabil'deki Ulusal Müze'de Afganistan'da sergileniyor ama takdir edersiniz ki Afganistan ziyaret etmesi oldukça zor bir coğrafya. Hala güvenlik sıkıntıları var. O yüzden de insanlar hazinenin ayağına gitmiyor. Hazine insanların ayağına gidiyor. Tillya Tepe Hazinesi dünyanın önemli müzelerine zaman zaman konuk sergi olarak Ziyarete açılıyor. Dünyanın pek çok önemli müzesini ziyaret etti. Tillya Tepe Hazinesi, daha doğrusu müzesine konuk oldu. Tillya Tepe Hazinesi İstanbul'a hiç gelmedi bildiğim kadarıyla. Umarım bir gün gelir ya da Ankara'ya çok büyük bir müze yapılır. Oraya mesela gelir. Biz de rahatça gider görürüz. İşte Tillya Tepe Hazinesi'nin hikayesi bu şekilde. Ne mutlu ki bizlere bulunduğu günden beri, yani bir arkeolojik kazıda ortaya çıktığından dolayı hemen hemen hiçbir zarar görmeden bulunduğu haliyle müzeye teslim edilmiş ve müzedeki arkeologların çabasıyla da 15 yıl boyunca Taliban'dan saklanabilmiş ve gene bugün bulunduğu haliyle tüm insanlığın ortak mirası olarak bir müzede duruyor. Yani onu Afganistan hazinesi ya da Baktriya hazinesi olarak düşünmemek lazım. Bugün Tillya Tepe tüm insanlığın ortak miraslarından birisi. Çok önemli bir hazine ve dediğim gibi hepimizin aslında bir bakıma mirası ve kimseye de yar olmadan hepimizin ziyaretine açık. Afganistan gibi muhteşem bir coğrafyanın aslında savaşlar yüzünden ne hale geldiğini de bu videoyla görmüş olduk. Çok kötü bir şey. Kültürel açıdan, tarihi açıdan fevkalade son derece zengin bir ülke olan Afganistan'ın bugün düştüğü duruma ben şahsen çok üzülüyorum. Umarım en kısa zamanda ülke eski aydınlık günlerine geri döner. Uzak bir ihtimal de olsa bunu temenni ediyorum. Notlarıma da şöyle bir bakayım. Anlatmadığım bir şey var mı? Galiba yok. Bu video ile ilgili Tillya Tepe Hazinesi ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.